İçleri... Tamam kanka, şimdi hazır mısın?
Hazırım kanki. Oo.
Girdik.
Çok iyi geçiş kanka. Oo. The Backrooms. I mod by speech to potato.
Space Potato. Space Potato.
Potato kanki.
Kanka.
Efendim kanki, düştük.
Heh.
Hadi bakayım.
Kanka feneri aç.
Aa, oo.
Kanka çok gelişi duruyor. <laughs> Blok blok kıramıyoruz bu arada.
Blok mu var oğlum burada? Minecraft'tan ayrı bir dünyaya düştük.
Aslında güzel bu. <laughs> Vurma sesi var mıdır diye düşünüyordum da yok.
Tamam kanki, şimdi iyi.
Ne oluyor?
Can I get to the front office, please?
Ne oluyor lan?
To the front office. Thank you.
Ofis diyor da kanka, front office. Office ne demek?
Front office kanki yani. Hastane ofisi mi ne?
Gel. Koşma oğlum, koşma, altıma sıçtım, koşma koş. <laughs> Yürü yürü, yaratık maratık kovalayacak bizi burada, ben biliyorum. Ne lan?
Hayda.
Aa, sandık bunlar. Mantar diyor. Kanka mantarlar var diyor. Al bunları. If you got nothing else to eat.
Ne oluyor lan? Oha. Bu kim am?
Ne oluyor lan?
Oğlum ekrana biri çıktı lan.
Aa, yeniyor kanka bunlar. Açlığı dolduruyorlar. Güzel.
Oha.
Gel.
Oğlum, şu an kontrol bende değil.
Kanka. Alo.
Kanki kontrol bende değil.
Gel hadi gel. Bir şey mi diyorsun?
Oğlum kontrol benden gitti lan.
Ses deneme 1 2 3 mü? Alo. Kanka. Ben bir şey kapatmadım oğlum. Ben bir şey... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ses deneme...
Oğlum kimle konuşuyorsun lan sen?
Vur. Bu Süleyman değil.
Oğlum benim ses...
Bu Süleyman. Bu Süleyman değil. Bu Süleyman değil. Harbi diyorum, bu Süleyman değil bu arada.
Oğlum ne oluyor lan?
Sesi çok muk geliyor diyor da bak bak. Bak kafaya bak, nasıl boss gibi hareket ediyor. Baba şuna bak. Ben bir şey kapatmadım. <laughs> Bir şey bu Süleyman değil. Süleyman nereye gitti lan bir anda? O değil de bir şey diyeceğim. Bu ele geçirdi bunu da saldırmıyor bu. Aynen bu saldırmıyor bu arada. Çok. Süleyman'ı ele geçirdi ama <laughs> saldırmıyor. Ne ayarı kanka?
Bu arada Süleyman'ı ele geçirdi ya. Oğlum bu ne yaratığı olay? Çok merak ettim ben şu an. Acaba benim acaba o öbür dünyaya mı döndü o? <laughs> Sesin yankılanıyor diyor. <laughs> Ama yankılanmıyor bu arada.
Oha arkadaşlar, yaratık benim sesimde Oğuz'u trollüyor <laughs> sanırım. Ne diyor anlaşılmıyor ama Oğuz beni duymuyor şu an.
Bıçaklayacak gibi.
O sesler ne lan?
Sülo? Ne oluyor oğlum? Sülo! Ne oluyor? Lan Sülo!
Allah.
Oğlum oyun kasıyor, oyun kasıyor eşek gibi. Nasıl bir şey bu? Lan! Benim yüzüm çarpılmış. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? O nasıl yaratık? Sülo neredesin sen? Sülo! Sülo! Oğlum koş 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 koş. Sülo. Şunu ye, şunu ye, şunu ye.
Öldü. Oğuz öldü. Alo Oğuz, ses geliyor mu lan?
Korktum. Çok tam çok sessizliği kalk. Sülo! Anlamıyorum.
Oha. Şu an geldi.
Alo!
Alo.
Sülo!
Lan Oğuz.
Oğlum neredesin? Lan! Heh.
Oğlum buradayım lan.
<laughs> Kanka ne oldu sana?
Oğlum kontrol benden gitti.
Ee?
Sen benim sesimi duyamadın lan.
Bir dakika, sen şimdi kontrol gitti diyorsun ya. Sen nereye gitmiştin o anda? Öbür dünyaya mı gittin?
Hayır oğlum bak, sandık odasındaydık ya. Birden
Evet.
benden kontrol gitti. Ama yaratığın gözünden izledim yani. Sizi izledim.
Yani o sen aslında sen ama sen beni izleyebiliyordun ama hiçbir şey yapamıyordun.
Aynen. Aynen. Kontrol benden gitmişti. Elimde değildi. Sen orada ben
He. Benim söylediklerimi duyuyor muydun?
senin söylediklerini duyuyordum da sen benim söylediklerimi duymuyordun.
Yo aa. Kanka yaratık seni ele geçirmiş anlaşılan.
Oğlum benim sesimi de mi taklit etti?
Evet, senin sesini taklit etti bu arada. Ses deneme 1 2 3 diyordun sen orada. Yani te kaydın başındakileri diyordu sana bildiğin.
Hayır ben öyle bir şey demedim de.
Oğlum Oğuzhan sesin çok baslı bu, çok yankılı diyordun bana.
Oğlum o zaman şu an senin
Ne oluyor kanka?
Seni ele geçirecek.
Ne oluyor kanka? Beni nereye geçirecek bilmiyorum kanka hiç.
Oğlum kaçmam lazım lan benim.
O değil de kanka dur.
Şu an gitti senden kontrol bence.
Yok yok, gitmedi gitmedi, sakin ol.
Oğlum niye üstüme geliyorsun lan?
Grafikleri bir tık düşürmeye çalıştım da.
Oğlum üstüme üstüme geliyor.
Yo, oğlum öbür yaratık bot gibi hareket ediyordu. Ben bot gibi hareket etmiyorum ki ve ben şu an seninle konuşabiliyorum. O değil de bir gel, bizi çıkışı bulmamız lazım. Bu soktuğum mouse'u da elime alışamadım bir türlü ya. Kanka o değil de şahane kasıyor. Mod o kadar kaliteli ki. Baktıkça FPS diyor. Işığı kapatalım burada bari.
Oğlum burası çıkmaz sokak lan.
Şurada bir yer var. Niye sandıklar var kanka?
Nereye gittin oğlum? Alo. Oğlum gene bu sandıklı yere geldik bak.
Canned food diyor kanka, ne iş?
Hayır bunları yesek ne olur?
Bunlar yenilebiliyor oğlum.
Mantar yenilmiyor ama. Yemedim ben şu an.
Açlık yokken yiyebiliyorsun zaten bir. O değil de oğlum, adam onu nasıl yapmış Minecraft'ta ya, sesi kopyalamayı.
Gidiyor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor kanka?
Anlamadım ama.
Kanka oradan çık, oradan çık. Oradan çık. Gel gidelim buradan gel.
Benim sesimi nasıl kopyaladı oğlum o ya?
Harbi he. Nasıl kopyaladıysa sesini.
Oğlum kayıtta çok merak ediyorum senin kaydında nasıl.
<laughs> Kanka benim kayıt ölü. <laughs> Ben altıma sıçtım oğlum ben. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Çıkmaz sokaklara girdikçe daha da çok altıma sıçıyorum. Çünkü bir yere sıkıştırıp beni bıçaklayabilirsin yani arkamdan.
Oha.
Ne oluyor? Arkandan bir şey mi geldi senin?
Arka tarafta ok gösteriyor lan.
Yo, ışıklar kapandı.
Oğlum,
Aa, ok işareti. Buradan gideceğiz. Buradan gidiyoruz kanka. Buralardan bir yerden gideceğiz. Doğru yol.
başka bir ok işareti var mı? Oğlum buraya gelmemiş miydik biz önce?
Game mode'a geçip uçabiliyor muyuz acaba? Ben
Ha, gene bir sesler gelmeye başladı bak. Ha, ışıklar gidiyor.
kanka ışıklar yine yapıp sönüyor.
Burası çıkmaz sokak bu arada kanka. Yok değilmiş lan, buradan gel. Gel buradan gidelim.
Oğlum biz aynı yerde dolanıyormuşuz gibime geliyor ama.
Bana da öyle geliyor zaten ama kanka başka çare yok. Ha o işareti gel.
Ha bir yok daha.
Ha sağ mı sol mu?
Çok iyi. Sol.
Aa alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Sol tarafta. Gideceğimiz yer sol tarafta. Bu taraftan gel. Alarm çalıyor solda.
Sağ taraf orası. Al.
Oğlum sağdan gideceğiz mi? Soldan geçiş yok.
Kanki gitti gitti sanırım.
Şuradan alarm çalıyor. Abi çok acıkmış lan, bu yemek yeter mi ki bize?
Bana yetmedi ya.
Bu ne lan, bir şey geldi bana.
Oğlum ne oluyor lan sen?
Bulantı geldi.
Gene.
Bulantı geldi.
Ha, çok yedin lan mantarı.
Gel, ses buradan geliyor.
Aynen kanki. Çıkmaz yol.
<laughs> Kanka gideceğimiz de orası ama bu arada. Alarm oradan çalıyor çünkü. Oğlum o işareti buradan gösteriyor.
Oğlum gene aynı yere geldik lan. Ne oluyor? Lan Oğuz.
Harbi ne oluyor?
Neredesin lan?
Oğlum arkandayım gel. Oğlum arkandan bir şey geliyor.
Oğlum çıkmaz sokağa girdik.
Yakınlaşıyor. Kanka insanlar sesi geliyor buradan.
Kanki sanki metroyuz.
Önden sen git, önden sen git, yürü git. Önden sen git.
Oğlum sesler iyice yaklaşıyor lan.
Harbi yaklaşıyor. Aa gitti.
Oğlum çıkmaz sokak.
A few moments later.
Oha.
Ha çektim galiba. Vallahi hiç uğraşamam oraya gitmekle. Aa bulduk burası. Alarm burada çalıyor. Burada halı var kanka. Oğlum bu arada bu dinamik ışıklandırma çok iyi lan. Aa kanka bak.
Aa kapı kanki yedim.
Ben de yedim. Bir de cidden kapı çıkıyormuş var ya. <laughs> Kalırdık biz burada.
Zor. Ne oluyor lan?
Kanka o değil de şey
Yaratık gene benim kılığıma giriyor.
ne? Oğlum lan oğlum bu benim.
Lan!
Bu benim. Lan Sülo.
Oğuz.
Sülo. Benim göz Ses algılama düzeyi. Ses algılama. Hayır, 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 hayır. Çıkış, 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 çıkış. Aklın yetmez. Ben biliyorum seni. <laughs>
Ayarlar dedi. Hangisini ayarlayacağız?
O silah sesi geliyor. Lan bu ne?
Bakmadan.
Oğlum çıkma sokak, çıkma sokak. Hayır hayır hayır, öldürme lütfen lütfen. Bekle. Şunu bir yiyeyim.
Öyle yap kanka.
Oğlum bu skinin çok korkunç gözüküyor bu arada. Gecenin karanlığında böyle. Belirli bir süre sonra canlanıyor bu. Benim o sürede
Sen o kadar.
Lan Oğuz'un kılığına girmişiz.
Kanka hayır, senin aklın yetmez. Biliyorum seni.
Mouse'un az. Ananı geliyor. Vallahi geliyor. Hayır. Çıkışı bulamadım.
Nane yedim.
Çıkışı bulamadım.
Oo, yaratığa dönüşmüşüz.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Oğuz'u kovalıyoruz arkadaşlar.
Oğlum bu değişik sesler çıkarıyor. Benim sesim geliyor. Benim sesim niye geliyor? Git lan, git git.
Ay öleceksin.
Ağzını.
Kaç lan Oğuz, kaç.
Lan bırak peşimi, bırak bırak.
Oğuz'u kovalıyoruz bu arada.
Bu ne oğlum? E gidecek yer de yok. Kendi sesimi duyuyorum kanka diyor. İki tane yaratık sesi duyuyorum. Şu tipe bak. Ne oluyor abi? Nefes alıyorum bir de ya. Oğlum bu niye salmıyor bizi? Şu gelişe bak. Burada çıkış yok. Abi şu keye bak ya. Ekran görüntüsü aldım buraya, müthiş. Acaba? Basmadan bile. Ya arkadaş.
Oğlum ben niye öldüm lan?
Oo. You just escape.
Tamam anladık, kaçamıyoruz.
Ne oldu lan?
Ya arkadaş.
Oha, yaratık oldu.
Heh, şimdi öldür hadi. Seni öldüreceğim ben şimdi.
Ne oluyoruz?
Arkadaşın olmak istiyorum, beni bırak sal artık. Kanka!
Aa Oğuz.
Oğlum ne oldu bir saattir ya? Kendi kendimi gördüm, kendi kendime konuşuyorum.
To the front office. Thank you.
Oğlum. Daha yeni neler yaşandı lan?
Ha, ne yaşandı bana anlat ne olur.